Nasıl favori görüyoruz? Yaptığımız matematiksel hesaplara göre yüzde on yedi oranında kazanma şansımız var. Yani biz e, kağıt üstündeki diğer verilere baktığımız zaman tabii ki de kendimizi bu süreçte e, yalan konuşup hayalin içine sokmuyoruz.
Zafer Partisi'nin yerel seçimlerde İzmit Belediye Başkan Adayı olan Recep Yazıcı basınla buluştu.
Ve e, kesinlikle bütün samimi kalbimizle ve içtenlikle belediye başkanlığı adayından ziyade belediye başkanlığında aktif olarak kendimizi favori görüyoruz.
Zafer Partisi Büyükşehir dahil Kocaeli'de Kandıra, Derince, Başiskele, Kartepe, Çayırova ve Gölcük'te ise henüz aday açıklanmadı. İzmit Belediye Başkan Adayı Recep Yazıcı basınla bir araya geldi. İzmit Belediye Başkan Adayı Recep Yazıcı çevre mühendisi olarak İzmit'e katacağı değerlerden bahsetti.
Çevrenin önemini, hava kirliliği, su kirliliği, belediyecilik anlamında da ne kadar önemli olduğunu gördük mesleki tecrübelerimize istinaden. Göç alıyoruz, fabrikalarımız var ve devamlı tüketimin olduğu bir şey. Tüketimin olduğu yerde de atık oluşuyor. Atık oluştuğu zaman da belediyeciliğin yapması gereken ilk iş ne? Halka hizmet. Çöp toplamaktan başlamak gibi düşünebiliriz bunu.